Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte MSP'ye yeni tema geldi. Bu yeni temayı inceleyeceğiz. Ve konuşamıyorum. Mükemmel. Önce ben daha temaya bakmadım. Ve bir kombin yapmak istiyorum. <laughs> Direkt karşıma şu çıktı. Hoşuma gitti. Onu kullanacağım o yüzden. Aa, pardon <laughs> aldım onu. Şunu giyeyim. Aslında kombin oldu bile şu an. Bunun rengini ne yapalım? Şu güzel gibi. Aynen. Altımıza da bunu giydik. Bu hoş durdu. Bunu da aynı renk yapalım. Böyle. Sonra arkadaşlar, aha bak, bakın bu saç güzelmiş. Bunu da ben şu renk kullanıyorum saçları genellikle. Ayakkabı <laughs> olarak da ne yapalım? Şunu kullanalım. Çok kolay oldu kombin yalnız. Çabucak oluşturuldu kombinim. Şuradan aksesuarlara girelim. Birkaç küpe bakalım. O yüzden mücevher ve gözlüğe gireceğiz. Buradan bakalım. Küpe bulmak istiyorum. Şunun beyazı nasıl olabilir acaba? Hoş durdu. Evet, bu olsun. Şu nasıl? Siyah yapalım bunu da, bu nasıl olur? Beyaz olursa. Bu daha güzel gibi. Benim şu an bunu alacak param yok. <laughs> 141 star coin'im var. O yüzden bunu istek listeme ekleyeceğim. Sonra alacağım. İstek listemden. Yeni tema diyoruz hazır. Öğelere bakalım. Sonra animasyonlara bakarız. Aa, bu öğelerin çoğu bende var. Bakın şu var. Bu var. Bir de bu var bende. Buradan bir ürün de beğenip istek listemize koyabiliriz. Şu hoş gibi benim evime de uyacağını düşünüyorum. Burasını maalesef ne renk yapacağım bulamıyorum. Şu pembe benim evim <laughs> genellikle çünkü pembe oluyor.
Çok tatlı oldu yalnız. Burasında şu renk kalsın burası da. Başka bir şey de olabilirdi ama ben bunu seçtim. Bu hoş durur diye. Böyle istek listesine tamam ekleyemiyormuşuz. Şimdi animasyonlara bakalım. Satın alınmış diye direkt zaten. Ne satın almışım? Ha, bunu satın almışım zaten. Ha, bu olmasın. Bu hiç güzel değil. Burada ne yapıyor ya? Ben açıkçası animasyonlarını pek sevmedim. Hoş durabilir. Onun dışında sevmedim. Ve herhalde tamam, yükseldim. Bir de sohbet odasına gidelim. Bunun haricinde ne yapabilirim <laughs> bilmiyorum. 4 dakika olmuş zaten video. Sohbet. Bence kafeye gidelim. Durun bakalım. İnsanlar imza istemezler çünkü imza isterlerse sürem var. Hatta süremin ne olduğunu göstereyim size. Bakın, vermeye çalışıyorum. Evet. 28 dakika kalmış vermeme. Videodayım. Selam yazalım. Ne diyecekler? Selam. Heh, yazdım bakalım. Selam verecekler mi size arkadaşlar? Bu arada arkadaşlar. Aa, verdi bakın bir kişi. Bir dakika <laughs> konuşacağım. Bir dakika selam demeyin, konuşacağım. Arkadaşlar bu arada yorumlara MSP nickinizi yazın bana. Yani çok kişi selam vermedi. Bir de mağaza seviye 8'e gidelim. Kesin burada VIP'ler olduğu için hiç selam vermezler. Bakın kesin diyorum. Bakın. Ama nasıl kesin diyorum. Kesin.
Biri yok. <laughs> Başka bir mağaza seviye. Şuraya gidelim. 6 kişi, 7 kişi varmış. Tokyo mağaza. Seviye 8 artı. Evet. Uykum geldi. Bekle geliyor. Videodayım. Selam deyin yazıyorum. Yazdım. Kemal Hayrettin çocuk adam saldır. Ne? <laughs> Evet dedim size. Selam vermezler diye. Selam vermezler. Dedim. Dedim. Çıkalım arkadaşlar. Bir de ben kombinimi değiştirmek istiyorum. Çok düşünmeden <laughs> bir kombin yapacağım arkadaşlar. Altıma şunu giyeceğim. Ayakkabı olarak. <laughs> Şu hoş durabilir. Onun dışında şu küpe, şu kolye, kanat <laughs> olmasın. Kanat niye aldıysam bilmiyorum. Şu saç. Başka ne olabilir? Başka ne olabilir? Başka bir şey olmayabilir. <laughs> Evet. Bir de hadi şık kanatlı olsun. Evet, makyajımızı düzeltelim sonra. Far. Mavi far olsun. Şu far nasıl? Bu güzelmiş, bu olsun. Şimdi arkadaşlar başka ne yapabileceğimizi bilmiyorum. Çark çevirebilir miyim? Hayır, çeviremem. Çevirmişim daha önceden. <laughs> Yanımdaki pet pet'i değiştireyim. Şu olsun. Çok tatlı bir pet pet. Videoyum. Evet, çok düzgün yazmışım. Video. Evet, doğrusu bu olacak. Çok ciddi oldu. Evet, film azaldı. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.